River Crossing IQ'nun 4. bölümü çözümünü hep beraber yapalım. 4. bölümde ne yapacağız? Kısaca ondan bahsedeyim. 5 kişilik bir aile var. Bunların karşıya geçmesine yardım edeceğiz. Yalnız her bir şahsın karşıya geçiş süreleri birbirinden farklı. Biri 1 saniyede, biri 3 saniyede, biri 6 saniyede, biri 8 saniyede ve biri 12 saniyede karşıya geçebiliyor. Eğer iki kişi aynı anda salda karşıya geçmeye uğraşırsa en uzun sürede karşıya geçenin vaktinde karşıya geçmiş oluyorlar. 30 saniye içerisinde bu 5 kişiyi nehrin karşı kıyısına geçirmeye uğraşacağız. Hep beraber bakalım. Şimdi burada önemli olan en uzun sürede karşıya geçenleri bir kere de karşıya geçirmeye çalışmamız gerekir. Geri dönüşte de mümkün olduğu kadar en kısa sürede karşıya geçen şahısla salı karşıya geçirmemiz gerekiyor. Bu yüzden önce şu şekilde yapıyorum. Bir saniyede geçen çocuk ve polisi salıma bindiriyorum. Karşıya geçiyorum. Burada polisi bırakıyorum. Çocuk ile bir saniyede tekrar nehrin karşı kıyısına geçiyorum. Çocuğu saldan indiriyorum. 8 saniye ve 12 saniyede geçen iki tane şahısla beraber sala biniyorum. Salı karşı kıyıya geçirdim tekrar. Bunları karşıda bıraktım. Polisi de sal ile karşıya geçirdim polisi. Polisi bıraktım. Çocuk ve kadınla beraber tekrar karşı kıyıya geçtim. Kadını bıraktım. Çocuğu polisi almak için gönderdim. Ve